Covid pozitif futbolcularımız vardı. yedi futbolcumuz maalesef pozitifti. Negatife dönmedi. Bu maçta oynayamadılar. Alper Potuk kart cezalısı olduğu için oynayamadı. dokuz tane futbolcu eksik gelmek zorunda kaldık. Gelen arkadaşlar da burada elinden gelen çabayı, gayreti gösterdi. Tabii Galatasaray gibi güçlü bir takıma karşı burada e, puan almak için geldik aslında buraya. Buna rağmen puan almaya geldik ama maalesef olmadı. E, yenildiğimiz için tabii ki üzgünüm. Ankaragücü'nün e, yeri burası değil. E, iki maç eksiğimiz var diğer takımlardan. E, bundan sonraki haftalarda artık bizim için e, başlangıç olacak. E, biraz da burada ilk yarıdaki hakem kararlarının e, çok ilk yarı için adil olmadığını düşünüyorum. E, bize maalesef çabuk e, sarı kart gösteriliyor. Futbolcularımız da otomatikmen işte Emre, e, daha sonra bir oyuncumuz da sarı, Asani sarı kart görünce ister istemez tabii ki daha dikkatli oynamak zorunda kalıyorlar. Kart görmeden atılmak için oynamak zorunda kalıyorlar. Biz bunu iki hafta önce Rize deplasmanında da yaşadık. İşte bir ikinci yarıyı on kişiyle oynamak zorunda kaldık. İlk yarıda bir Atakan'ın pozisyonu var arkadaşlar. Yani ben tam bilmiyorum ama penaltı olabilir diyorlar. Biz e, adil yönetim olsun istiyoruz. E, çünkü zor şartlarda mücadele ediyoruz. Özellikle bugün buraya çok zor şartlarda geldik. E, bundan sonrası için inşallah hakemler biraz daha dikkatli olsun istiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi akşamlar.
Hayırlı yolculuklar başkanım.